İnsan vücudunun karanlık ve nemli oyuklarında, özellikle sindirim sistemi ve deri gibi bölgelerde yaşayan yuvarlak ve zararsız bir maya hücresi olan Candida albicans ile başlar yolculuk. Genellikle sessiz bir komşu gibi yaşar, faydalı bakterilerden oluşan mikrobiyota adlı canlı bir güvenlik gücü tarafından kontrol altında tutulur. Bu denge onun barışçıl doğasını korur. Ancak bazı durumlar Candida için bir fırsat penceresi açar. Uzun süreli antibiyotik kullanımı faydalı bakterileri yok ettiğinde Candida'nın rakipleri ortadan kalkar. Bağışıklık sisteminin zayıflaması, stres, diyabet, kronik hastalıklar veya bazı tedaviler gibi durumlar vücudun Candida'yı denetleme yeteneğini azaltır ve ona yeşil ışık yakar. Fırsatı yakalayan Candida maya hücreleri şekil değiştirerek uzayan iplik benzeri yapılar olan hiflere dönüşmeye başlar. Bu onun daha agresif ve istilacı bir forma geçtiğinin ilk işaretidir. Hifler adeta küçük kökler gibi dokuların yüzeyine tutunur, altına nüfuz eder ve vücut bariyerlerini zayıflatarak daha önce geçemediği yerlere sızmaya başlar. Bu istila vücutta çeşitli sorunlara yol açar. Ağızda pamukçuk adı verilen beyaz lezyonlar, deride ve mukoza zarlarında oluşan enfeksiyonlar ve en tehlikelisi bağırsak duvarından sızarak kana karışması. Kana karışan Candida vücudun diğer bölgelerine yayılır, hayati organlara ulaşarak sistemik enfeksiyonlara, kandidemi yol açabilir. Bu durum özellikle bağışıklığı baskılanmış kişiler için yaşamı tehdit edicidir. Sonunda anlaşılır ki Candida sadece bir mantar değildir. Vücudun hassas ekosisteminin bir göstergesidir. Onun aşırı büyümesi iç dengemizin bozulduğuna dair bir uyarı işaretidir.